Kuşkusuz ekoloji odaklı yönetim anlayışı henüz tüm toplumların ve tüm hükümetlerin temel kültürü haline gelmemiştir. Geleneksel yönetim anlayışı sürdürülmektedir. Çevresel yönetim yaklaşımının önemli iki işlevi vardır. Ekolojik bir kültür oluşmasına katkıda bulunmak ve bu kültür tam olarak oluşana kadar çevreye verilen zararı en aza indirmek. Her iki yönetim yaklaşımıyla ikili ekoloji ayrıca merkezli bir yaklaşımda temel füzyon işlevini sağlayacaktır. Karbon ayak izinde en büyük payı olan faktörler nelerdir? Enerji tüketimi, ulaşım, elektrik ve fosil yakıtların kullanımı yüksek enerji tüketimine yol açar. Sanayileşme. 20. yüzyılın ortalarında sanayileşme sonrası karbon emisyonları kontrolsüz ve çok hızlı bir şekilde artmıştır. Hurda kağıtların geri dönüşümü sonucunda şu ürünler elde edilmektedir. Oluklu mukavva, buzdolabı, televizyon ve benzeri ürünlerin ambalaj kutuları, ilaç, deterjan ve diğer ürünlerin ambalaj kutuları, peçete, mendil, tuvalet kağıdı, defter, kitap, yumurta kartonları, çatı kaplama malzemesi. Atık kağıdın ülke içinde toplanıp kullanılmasıyla yurt dışından selüloz ve atık kağıt ithalinin azalması sağlanarak önemli ölçüde tasarruf elde edilecektir. Ayrıca atık kağıdın toplanması, tasnifi ve nakliyesi dolayısıyla yeni iş alanları ortaya çıkacaktır. Su yönetimi nedir? Su yönetimi, tüm canlıların ihtiyaçlarını dikkate alarak su kaynaklarının optimum kullanımını sağlayan ve olumsuz etkilerini kontrol eden politika geliştirme, planlama, kalite güvencesi, yatırım, izleme, ruhsatlandırma, denetim, yaptırımlar ve koordinasyonun birleşimidir.